Burası benim en sevdiğim park. Şehrin içinden geçen bir nehirin yanında. Bizim eve beş dakika mesafede. Nehirin yanında bir kafe var ve çocuk oyun alanı var. Okuldan çıktık. Çok yorgunum, çok kötü bir gündü. Sonra çocukları alıp buraya geldim. Bir yarım saatte olsa bir temiz hava alıp onlarla dinlenmek, oynamak için. Yazın son günleri ve artık hava yavaş yavaş serinliyor. Burada küçük bir kafe var. Saat beş olunca bu kafe kapanıyor. Her seferinde de neden erken kapatıyorlar? Keşke daha çok açık kalsa diye konuşuyoruz kendi kendimize. Burada insanlar için oturma yerleri var. Az ileride barbekü var. Çok sakin, huzurlu bir park. Ve burada Perth'ün sembolik hayvanlarından Black Swan dedikleri siyah kuğular var. Çocuklar gelip onları besliyorlar. Her ne kadar onları beslemek tavsiye edilmese de. Şimdilik bu kadar.